Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Sorun. Hadi. Herkesin gelmesi lazım. Ege gel. Ege hadi. Hızlı. Saatim 10. 10 10.
Ege buraya gel. Ege. Ege buraya gelsene.
Tilki tilki saatin kaç?
Saatim 9. Tamam, kovalayalım.
Arda abi dokunmadı. Arda abi dokunmadı. Dokunmadı.
Oynayacak mısın sen de? Eğlenceli değil mi? Gel. Nereden başlıyor çizgi neresi?
Bir dakika gel.
Hep beraber soracağız. Bekle. Gel burası.
Buradan buradan.
Hayır, burası. Tilki tilki saatin kaç? Bir. Normal adım atacağız. 4, 5, 6, 7. Tilki tilki saatin kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası sanırım, evet. Tilki tilki saatin kaç? 1, 2, 3, 4, 5. Bekle. Aynı anda diyeceğiz. Tilki tilki saatin kaç?
2.
Dur düştü dur. Direkt gibi giremiyoruz. Koşmanız lazım. Bir tur atmak zorundasın mecbur.
Hayır.
Değil mi? Direkt yuvaya giremiyorlar. Bir tur atmaları gerekiyor.
Ben bir tur attım.
Tamam. Ömer abi. Yani buranın etrafında bir tur atmak zorundasın.
Buranın.
Böyle yani.
Öyle koşmak zorunda.
Evet, öyle koşmak zorundasın. Yoksa oyun olmaz zaten.
Tilki tilki.
Hayır, Ege gelmesi lazım. Ege hadi.
Ya boş ver Ömer. Tilki
Tilki saatin kaç? 1, 2, 3, 4. Gel bu turu oynayla git gel. Bir şey olmaz gel. Bu turu oyna gel. Ya alırız topu şimdi. Dur alayım dur. Çık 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 çık. Nereye attın koca topu? Nerede top?
Git içine bak. Ben görüyorum gerçekten.
Arda abi aldım aldım. Tamam hadi.
Gel bu turu oyna öyle git gel.
Tamam hadi.
Arya gel. Arya.
Hadi. Hadi Arya. Bir dakika zaten okul açılacak bir şey olmaz. Tilki tilki saatin kaç?
Tilki tilki saatin kaç?
Uyuma tilki. 1, 2, 3, 4, 5. İzle bizi bak öğren bir şeyler. Tilki tilki saatin kaç?
Peki peki saatin kaç?
Saatin kaç?
Bakayım hangi bize kalacak. Ye birini ye.
Geliyor.
Siz bir doğum gününe gittiniz, bekledim bekledim geç geldiniz. Ne olduysa.
Ya salsana.
Bu nasıl doğum günü anlamadım.
Allah.
Var mı başka bir şey? Ege kovalayayım mı?
Defne Arya siz de geliyorsun.
Nasıl?
Nasıl biz de geliyoruz ya? Anneannem çağırıyor.
Bak kalıyorsanız biraz daha oynayalım ha.